Doktor hanım, Kutlu'nun yakınıyım ben. Durumu nasıl?
Bir değişiklik yok.
Feri? Felicia! Seni 602'den kurtardım. Ama şimdi bir şey yaparsan, kaçmaya maçmaya kalkarsan külahları değişiriz. O zaman hiç acımam.
Kaçmıyorum. Buradayım.
Kaybedecek bir canım olsa umurum değil. Ama ben ölemem. Arkamda çocuğumu bırakamam.
Senin çocuğun mu var? Küçük mü? Bebek mi? Kız mı erkek mi? Yaşı kaç?
Neredeyse 5 aylık olacak. Yapma Yaman, ne olur kıyma. Bırak doğurayım. Bir çocuğum olsun. Ben de anne olayım. Kulun kölen olurum ne olur.
Dinlensin biraz, bir şeyciği kalmaz. Sıradaki.
Nur Sertaç. Buyurun. Buyurun.
5 aylığa kürtaj yapılmaz değil mi? Ya ölürsem, ya bir şey olursa?
Hiçbir şey olmaz. Hallederiz kızım. Ben daha neler gördüm, neler kurtardım. Şu kağıdı imzalaman lazım. Şuraya.
Bu ne?
Kanamalı geldi kağıdı.
Ama kanamam yok ki.
Sen imzala kızım. Ne olur ne olmaz. Başımız derde girmesin diye.
İmzala. Bitsin bu iş.
Siz dışarıda bekleyin. Uzun sürmez.
Yaman. Yapma ne olur. İnsaf et.
Sen şöyle geç kızım.
Kürtaj falan yapmayacaksın. Ben bu çocuğu doğuracağım.
Dışarıdakine söyle sen onu. Ben almazsam o seni döve döve çocuğu düşürtür. Karar senin. Burada en azından senin hayatın güvende.
Ben gözümü kararttım. Kimseden korkum yok benim. Bu çocuk doğacak o kadar.
Dışarıdakine ne diyeceğim? Olay çıksın istemiyorum muayenehanemde.
Dışarıdakine oldu bitti diyeceksin. Aldım çocuğu öldürdüm diyeceksin. Yoksa ben seni öldürürüm. Anladım ben seni. Merak etme. Onu da akıl ettim. Al. Bu çocuk doğacak. Büyüyecek. Anladın mı kasap?
Tamam mı?
Tamam. Çok yormasın kendini. Birkaç gün istirahat etsin.
Senin çocuk kız mı?
Kız. 7 yaşında. Benim kaybedecek çok şeyim var Feri. Sakın bana güvenme. Kendi hayatıma karşılık senin hayatını anında satarım. Hiç acımam.
Nur, ben bir şey biliyorum. Atıl sakın söyleme dedi. Seni öldürürüm dedi. Ama ben her gün bunları duyuyorum. Her gün ölüyorum. Bildiğimi söyleyeceğim. Ben Atıl'ı oyalamak için ben sen ne istersen ben yaparım dedim. Yaman gitsin, sen patron ol. Beni öldürme. Ben sana yardım ederim. Kızlar seni tarafını tutar, her haberi alırım dedim.
Ajanlık teklif ettin yani. O ne dedi?
İstemem dedi.
Aferin ona. Biliyor tabii başına gelecekleri.
Dur. Sonra dedi ki, benim sana ihtiyacım yok. Ben her şeyi biliyorum. Plan kuruyorum. Biri var.
Aa, bu ne kız?
Kutlu'yu ziyaret saati geldi. Ben geç kalmayayım diye bana bunu verdi. Ben geç gidince Kutlu çok üzülüyor.
Kutlu'ya bak sen. Bir de saatini hatırlatmak için alarmı kurmuş. Hadi git. Belki saati geldi diye bir şey olur. Hisseder, uyanır.
Bu sefer geç kalmadım. Ziyaret saati ben geldim. Çikolata yok. Ama ben biliyorum. Sen bana kızmasın. Hasta olmazsan odana gelirdim. İstersen piyano çal. Ben dilerim. Ama daha güzel ne oluyor biliyor musun? Dışarıda olmak. Ağaç, çiçek, gökyüzü. Belki çıkarız. İyileş. Ondan sonra. Kutlu affet beni. Bunlar benim yüzümde oldu. Senin abi Yaman benim canımı yaktı. Benim ablam daha seni. Çok kötü. Sen hiçbir şey yapamadı. Biliyorum. Ama ben çaresizdim. Kutlu ben seni hep görmek isterim ama öyle değil. Ben hiç vazgeçmeyeceğim. Oraya hiç çalışmayacağım. Hep kaçmak isteyeceğim ve bir gün mutlaka kaçacağım. Abla ve ben başka yeni hayat yaşayacağız. Oraya bir daha asla dönmeyeceğim. Asla.
Kutlu. Ne oldu sana? Ne oldu? Kutlu. Neyi var? Kutlu.
Hastayı kaybediyoruz. Dışarı çıkın lütfen. Ne oluyor?
Çıkar mısınız?
Ne oluyor?
Çıkar mısınız? Ölecek değil mi? Kutlu ölecek.
Kapa çeneni Feli, kapa. Aç şu telefonu. Aç şu telefonu Yaman. Allah versin, aç şu telefonu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.